Herkese selam. beş nokta iki yamasının gelebilecek şampiyonlarını konuşmak istiyorum bu videoda. Moikai'ye gelince de gölge adalardan artık temelli çıkacağız. Bu kapıyı kapatıp buraya uğramak istemiyorum. Pislik bir bölge, korkutucu bir bölge. Ama biz buradan hangi bölgeye geçeceğiz? beş nokta iki yamasında hangi şampiyonlar olacak? Dedikodular kulağıma çınlanmaya başladı bile. Bunların hepsini sizin önünüze sereceğim. Teoriler var arkadaşlar. Sırayla gideceğiz ama. Siz de bana like atın, abone olun. Çünkü bizim de benzinimiz motivasyon. Siz bana yapın ki bunları, ben video çekmeye abanayım. Hadi gel başlayalım.
O bayrak burada dalgalanmaz.
Birinci teoride şu var. beş nokta bir ile birlikte Wild Rift ekibi yeni bir yola girdi. Bölge tanıtımları, temalar, bölgesel temalarda o bölgeyi tamamen anlattılar. Biz de gölge adaları ilk defa tanıdık. Şimdi buradan çıkacağız. Ixtal bölgesine geçeceğiz. Geçebiliriz. Dedikodulardan biri bu. Milio olacak burada. Çünkü beş nokta birin tematik resminde Milio'nun bebişleri çıktı. Milio cepte. Sağ yukarı alalım. Şimdi Neeko hakkında konuşalım. Çok sızıntıları var Neeko'nun. Bir kez B sıfırda hatırlarsanız Wukong rework aldı. B W yeteneği Neeko'ya benzediği söyleniyor. Şampiyonun oyun oyuncularında Neeko var ve Banner'a sahip Çin sunucusunda. Ve Neeko bir yamada da sızmıştı arka planda. Biz şaşırmıştık. Gösterelim. Bakın splash artında Neeko'nun kelebeği bile çıkıyor. Saçı zaten görünüyor. Ama Neeko gelmedi. Neeko'nun aşkı sevgilisi Nidale. Nidale'nin oyundaki dosyaları zaten biliniyordu. Bunun üzerine bir de yeni bir ses eklendi. Bir de Neeko ile bir bağlantısı var. E, gelmesi çok muhtemel. Milio hatta gelirken Riot Games bize buradan bahsetti. Milio'nun en iyi arkadaşı Neeko'ymuş. Milio bir süre Nidale ile seyahat etmiş ve Nidale'nin daha şefkatli tarafını da bildirmiş. Riot Games bunu işlemişti. Yani bir Milio'dan tüm Ixtal bölgesini işlemiş olacağız. Bu da çok olası teorilerden biriydi. Hatta Skarner da oyun içindeki top lane bölgesinden çıktı. Bu da sanki denediler gibi. Skarner zaten LoL'de gelecek. Hazır buraya gelirken aynı anda işleyelim. Bakın tek tek gidiyoruz. Bir de Qiyana var ama o da A D C. A D C'ler hep gelecektir. Onu da işleyelim. Birinci teori bölgemiz işte Ixtal ve şampiyonlarıydı. Şimdi ikinci teoriye geçelim. Bu teori her ne kadar biraz daha zayıfsa da soğuk asla unutmaz. Farel bölgesine gitmek istiyoruz beş nokta iki ile. Orada Lissandra olacak. Lissandra zaten buranın baş aktörü. Kavga varsa Lissandra bir tarafta. Lissandra Trundle'ı yanına alır mı? Bildiğiniz gibi Kindred'ı buradan bulmuştuk. Yeni oyun modu vardı iki vs iki vs iki. Ultisi Kindred'ın sızmış ve geleceğini söylemiştik. Buradan yola çıkarak arkadaşlar bu yöntemi izleyip yine kanıtlı konuşacağız. Trundle'ın mobil oyun deneyim sunucusunda oyun modunda ultisi görüldü arkadaşlar. Ve hatta sadece burada görülmeyip bir yetenekteki iki yetenekteki hamleleri, açıklamaları bu kartların içinde de var. Çünkü yazın biz Volibear, Ornn bir de Swain'i işlemiştik. Bir sıcakta kar teması, soğuk, fare bölgesini işlemiştik. Ama burada Trundle Lissandra'yı yanına bir şampiyon ekleyince bozuluyor o tema. Ama Swain de bozmuştu o temayı, değil mi? Volibear ve Ornn. Ama orada bir kişisel bir kavga vardı. Tema işlememişti. İşte bu söylediğim biraz teoriye ters. Her şampiyon buraya gelir artık. Viego geliyorsa tüm şampiyonlar gelir. Ben Rito'nun bizi kandırdığını, bahane ürettiğini düşünüyorum artık. Kodlamacıların yok yeteneklerin oyuna mobile uymayacağını söylüyorlar. Geç bu lafları artık. Viego geldi. Artık Mordekaiser'ı hayal edin. Shaco'yu hayal edin. İşte Trundle'ın, Lissandra'nın yanına saçma bölgesel bir Mordekaiser mı gelecek? Orayla ilgisi olmayan ya da Shaco mu gelecek? Bence birinci teori daha başarılı. Birinci teori daha olası. Çünkü Milio da sızdı. Oradan bir bölgesel tema işlenecektir. Sen bana katılmayabilirsin abi. Hayır, ikinci bölge gelecek. Çünkü orada Mordekaiser ben mainliyorum. Main'im gelecek. O ikinci teori gelecek. Tamam, olabilir. Bakacağız, göreceğiz. Ben size dedikoduları anlatmaya çalıştım. Bunlar konuşuluyor şu an beş nokta iki için. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.